Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yarın sabah Yiğit Alp'in doğum günü ve artık Yiğit Alp'e sabah böyle uyandığında sürpriz olsun diye ufak bir şeyler hazırlayacağım. Bugün Mert nöbette, sabah gelecek. İnşallah sabah gelene kadar Yiğit Alp uyanmaz da birlikte kutlarız. Onunla küçük bir pasta da yapmayı düşünüyoruz. Ben bu akşamdan biraz bir kısmını yapacağım. Artık yarın da geri kalanı birlikte süsleriz diye düşünüyorum. Yarın da Yiğit Alp artık ne isterse, nereye gitmek isterse oraya gideriz diye düşündük birlikte. Hediye almadık. Onunla birlikte ufak bir şeyler alırız diye düşündük. Bakalım nasıl olacak. Hem böyle bir vlog olsun istedim. Hem de belki siz de bir şeyler yapmak isterseniz bir fikir olur diye düşündüm. Bakalım o zaman birlikte başlayalım. Ben ilk önce bu oyuncakları, zaten onun böyle peluş oyuncakları vardı. Onlara parti şapkası aldım. Onları yatağının kenarına koyacağız. Ya da artık koltuğa koyacağız. Bakalım şimdi bir planlayalım. Ondan sonra duruma göre bakarız diye düşündüm. Bunlar var. Sonra bu 3 balonu var. Bu 3 balonunu şişireceğiz. Siyah balonlar aldım yine aynı şekilde. Bu senenin konsepti siyah olacak. Siyah aldım bunları. Bunları şişireceğiz. Bir de odadan çıkarken böyle hani şaşırsın diye yine yıldızlar ve kalpler asacağız odanın kapısına da. Yine aynı şekilde. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Böyle sade. İlk önce şunu açalım bir ve şapkalarımızı çıkartalım. Çok güzeller. Bakar mısınız? Bunların hepsi farklı renklerde muhtemelen. Bunu diyorum. Şu kesin olmalı. Şu ikisini zaten çok seviyor. Bunda zaten kendiliğinden şöyle bir şapka var. Bu da olsun. Bir de bu kedi olsun diyorum. Bunu da çünkü çok seviyor. Bunlar olursa onun için yeterli olur. Geri kalan peluşları da arkaya doğru dizeriz. Önlerde şapkalar olur diye düşündüm. Tavşanı bu olsun. Çok tatlı olmadı. Çok güzel oldu. Şunu şöyle oturtturalım. Şimdi kediye sarı olsun diye düşünüyorum. Çok tatlı. Bunları kenara dizelim. Ve dediğim gibi ben siyah balon tercih ettim.
Şimdi son halini gösteriyorum size. Ben biraz süsledim. Burayı bu şekilde yaptım. Bu zaten duvar süsünü geçen sene yaptırmıştım ve her sene böyle güzel kullanabilirim. Astım kapıdan çıkarken görsün diye. Şimdi şunu da göstereyim size. Çok tatlı oldular. Şu tiplere bakın. Yeter.
Babacığım.
İyi ki doğdun Yiğitalp.
Doğdun Yiğit
İyi ki doğdun Yiğitalp.
Ki doğdun Yiğit Alp. İyi ki doğdun.
<laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yiğitalp.
İyi ki doğdun Yiğit Alp. Babacığım doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun. Hadi gel bakalım. Seni sürprizler bekliyor.
İyi ki varsın.
Hayır güzel.
Hadi gel, sürprizler bekliyor.
Hepsi galiba.
Sürprizlere mi geliyorsun? Sınımı getir. İyi ki doğdun Yiğitalp. İyi ki doğdun Yiğitalp. Yiğitalp bak bak. Seni kimler bekliyor orada?
Bak arkadaşlarım da burada.
Şapkalara bak. Yiğitalp baksana, herkes parti için şapka giymiş. Yiğitalp.
Babacığım doğum günün kutlu olsun.
Yiğitalp bak, arkadaşları şapka giydi. Kedi orada, baksana ne yapıyor. Oo! Öykü de takıyor. Vay vay vay. Alp'in doğum gününü kutladık. Şimdi bahsettiğim gibi Yiğit Alp nereye istiyorsa, ne istiyorsa onu yapacağız. Yiğit Alp nereye gitmek istiyorsun?
Köye.
Köye dedi. Evet, az önce de aynı şey demişti. Bir de hayvanları görmek istiyorum dedi. O yüzden biz de Longoz'a gitmeye karar verdik. Bursa'da Karacabey'de çok güzel bir longoz var. İçinde hayvanlar da var ve gerçekten hem köy gibi hem de aşırı güzel bir yer. Hem dedik biraz yolculuk yaparız hem de gezmiş oluruz.
Anne,
Hadi hediyelerini göster. Yiğit Alp'e de hediye aldık.
bak.
<laughs> Çok güzel değil mi Yiğit Alp? Beğendin mi?
Beyazı.
Ne var o? O ne? Ne bu?
Müzik kadar.
Bu ne?
Kapıyka.
Kaptan Amerika, evet.
Kagede.
Evet, bunu da götürelim mi? Bu ne?
Ayya.
Iron Man, evet. Peki. Yiğit Alp'in en sevdiği bu ne?
Ok.
Yola çıktık. Gidiyoruz. Yiğit Alp sabahtan beri uyumadı. Çocuğa bir doğum enerjisi geldi. Öykü de <laughs> çok uyudu. Aksine 3,5 saat kadar. Ona da bir uyku enerjisi geldi. <laughs> Bedi. Ne yapıyorsun?
Anne.
Ne senin?
Siyah.
Hayır olmaz. Abi uyuyor bak. Abi uyuyor.
İyiyiz biz de bak.
Şimdi Longoz'un oradaki köye geldik. Burası yeni köy. Yiğit Alp yeni uyandı bu arada. Öykü işte burada çilek yedi. Bu yeni köyün yan tarafında hemen şurada bir sahili var. Burada denize de girilebiliyormuş ilerlerde ve kamp, çadır kamplar da kuruluyor. Oralara da gideceğiz zaten. Biz şimdi hiçbir şey yememiştik çıkarken ve yanımıza da sadece şimdi bir döner alalım dedik buradan. Bayağı bir araştırdık. Sadece bir tane dönerci varmış zaten. Köfteleri aldık. Gidiyoruz. Nerede yiyeceğiz?
Deniz kenarında.
Tamam. Mama mı istiyorsunuz? Acıktınız mı? Evet, biz de peki acıktık. Geldik. Şimdi ayakkabıları giyeceğiz. Ondan sonra da çıkacağız, değil mi?
Evet.
Hey.
Hadi gel.
Evet.
Anne baba değil.
Geldik. Şimdi arabamızı park ettik. Yiğido giyiniyor çünkü onda şort vardı.
Öykü nerede?
Öykü burada.
Ne?
Öykü de geziyor. Çok güzel esiyor şu an burası. Sinek mi oldun? Hayatım bir tane. Yiğit abi bugün senin doğum günün. Öykü sen yanlış yere gidiyorsun. <laughs> Araba parkacak gel. <laughs>
Kaçtım diyor babacığım.
Kafa patladı.
Öykü çok fena oynuyor babacığım, baksana.
Hadi oynayın. Hadi iyi ki doğduğunu söyle Yiğit Alp.
Neyse
Biz de köftelerimizi yiyoruz. Bir tane misafirimiz var şurada. <laughs> Öykü geldi.
Merhaba diyor.
Hı hı. Öykü ne yapıyorsun?
Sıcak.
<laughs> Eğleniyor musunuz?
Ay, ben kazandım.
<laughs> Yemeğimizi yedik, şimdi de geziyoruz. Şimdi burası sahil diye geçiyor. Ama resmen papatya tarlası olmuş. Hemen size göstermek istiyorum. Şuraya bakar mısınız? Her yer binlerce papatya var yani gerçekten. Yiğit Alp, papatyalar nasıl? Çok güzel değil mi anneciğim? Şunlara bakın.
Galiba.
Resmen, resmen papatya tarlası gerçekten. Öykü yürüme hakkını kaybetti çünkü sürekli kaçıyor. Öyküşüm. Öykü kumlarla <laughs> oynuyor. Öykü Eylül. Çok güzel burası. Yiğit abiyle babası taş atıyorlar. Denizin seviyesini yükselttiniz ha ata ata.
Evet.
Baba gidiyor.
Dalgalar geliyor babacığım.
Baba gidiyor.
Öyküş burada.
Baba gitti.
Çok güzel oldu bak Yiğit Alp. Beğendin mi? Mert Öykü'yü almaya gidiyor şu an. <laughs> Yürüyor.
Köpek bizim arkadaşımız oldu babacığım.
Evet. Bu köpüşe ekmekle ayran verdik. O çok yakın arkadaşımız oldu şu an. Evet, köpüşü sev anne. Yiğit abi sen de sev.
Hadi gideceğiz.
Köpüşümüz bizi buraya kadar takip etti. Şimdi gidiyoruz artık. Hadi gel Öyküşüm. Öyküş. Hadi gel.
Değil ama hayvanlar da var.
Evet, nereye gidiyoruz?
Havaya partisi.
Hayvan <laughs> bahçesi değil, Longoz.
Hayır. Yay partisi.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Yay partisi.
Longoz.
Yay partisi.
<laughs>
Ya basit.
Biz ya ilk geldiğimde çok şaşırdığım şeyler olmuştu. Mesela hayvanlar serbestti. Kendi kendine dolanıyordu.
Hadi buraya.
İçinde hem çiftlikler var hem de böyle serbest dolaşan hayvanlar var. Mesela keçiler, inekler, mandalar, atlar serbest dolaşıyor. Genel olarak bataklık ve ama çok güzel çiçekler ve bitkiler var. Böcek türleri ve çiçek türleri varmış. Sadece buraya özgü.
Şimdi burada mesela girer girmez direkt inekler.
Merhaba.
Evet, böyleler var. Direkt inekler
Merhaba baba.
Çok güzel inekler babacığım.
şöyle salmışlar, böyle geziyorlar hayvanlar.
Merhaba. Bak
Şurada bir traktör var. Şurada yine inekler. Evet, inekler var bir sürü. Evet, çok. Buranın içinde kuş gözlem kulesi var bir tane. Bir de Afrika evleri diye bir yer var. Bence orası önceden kafe gibi bir şeymiş herhalde, değil mi?
Yok, orası yazın sezonda açılıyor.
Yani sezonda açılıyormuş herhalde. Orası da böyle içeride kafe tarzı bir yer. Zaten oraya biz gittiğimizde kahve ve işte çay falan fiyatları yazıyordu ama kapısı kilitliydi. Bakalım belki bu sefer açık olabilir ama genelde Haziran Temmuz gibi açılır diye düşünüyorum. Çünkü bence daha sezon başlamamış çünkü buralar bayağı boş. Ama buraya kesinlikle gelinir. Bir de bu köylerin girişinde hayvanları korumak için tedavi ve koruma yerleri yapmışlar. Orada da böyle işte vahşi hayvanları, muhtemelen yaralananları veya işte doğada az bulunan hayvanları koruma ve tedavi amaçlı bir yer olabilir.
Egeciğim gidiyoruz.
Görüyorsunuz. Sürekli böyle levhalar var. At çıkabilir, manda çıkabilir, inek çıkabilir, böcek çıkabilir diye. Gerçekten de çıkıyor <laughs> arkadaşlar. Gezerken dikkat edin yani. Böyle çok güzel bataklıklar var.
Bak sol tarafa bak.
Dal toplamak, çiçek toplamak, çok gürültülü konuşmak yasak. Yine şurada yazıyor yabani.
Bir hayvan gübresini almış taşıyor. Kendisinden çok büyük bir gübreyi çok rahat bir şekilde taşıyor. Zaten
Dediğim yer buydu işte. Burada böyle Afrika evleri diye bir yer var.
ben
Şöyle hatta içerisi biraz görünüyor.
kafe.
Burası kafe ama muhtemelen yazın açılıyor. Şu an yine faaliyete kapalı dediğimiz gibi. Kahve çay yazıyor ama kapı kapalı. Göl gördük, oraya geldik. Gerçekten çok büyük bir yer. Kuş Gözlem Kulesi'nden de zaten burası görünüyordu. Bir önceki geldiğimizde bakmıştık. Şöyle.